Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yüz boyaması yapacağız çocuklara.
Evet.
Evet, kimden başlayalım çocuklar?
Ben Aliş'ten başlayalım.
Aliş'ten başlayalım.
Aliş'ten mi başlayalım? Gel Aliş'cim otur.
Evet.
Bu arada arkadaşlar ilk defa yüz boyaması yapacağım. Yani hiç denemedim daha önce. Ama çok iyiledik. Yani A V M'lerde zaten çocuklar hep yaptırıyoruz.
Modeli de göstereyim kameraya.
Evet, modelimizi de gösterelim. Bu olacak değil mi sana? Bakalım yapabilecek miyiz? <laughs> Deneyelim. Full siyah.
Hepsi.
Bir elimiz alışsın Aliş'te. Evet Aliş'cim.
Şurada da birazcık var.
İlk önce şöyle bir çizik çekelim.
İstersen bıyıkla sakalı yap abla, elini alışsın.
Dur bir çiziğimizi bir çekelim şöyle. <laughs>
Çok komik oldu Aliş'e.
Gıdıklanıyor mu Aliş?
E, gözüme falan geliyor yalnız.
Merak etme, ben şöyle yavaş yavaş yapacağım.
Aa,
Anne
Aa, korkma,
gözüme geliyor.
orada var.
hayır, gözünün kenarına kaçırmam, korkma. Kenarından yapıyorum.
E, bari şey olsun dedi.
Tamam tamam, çok abartmayacağım senin gözünün kenarını. Bir de sana bıyık yapalım mı?
Babam oldum şu an.
Korsan oldum, baba değil.
Ama bıyık.
Bir de sakal. Sana var ya, korsanların bir ameliyat izi olur değil mi?
Hı hı.
Sana bir ameliyat izi yapalım. <laughs> Dur şuradan şöyle.
Kırmızı kan.
Konuştu.
Şu, şurayı biraz daha abla, istersen altını biraz daha
Nasıl oldu? <laughs>
Anne şurada şöyle çizik var, onu yapmayalım.
aşağı doğru şey yap. Biraz daha yok yok şu şu kısmı biraz daha doldurabilirsin.
Şey mi? Ya onu doldurmak istemedim. Çok gözünü kırpıyor.
Yok aşağısını ha.
Tedirgin oldu.
Ya da şu kaşıyla tam bütünleştirirsen o boşlukları doldurabilirsin. Aynen.
Gözümü kapatsam daha iyi.
Evet evet, kapat. Kapat sen gözünü.
Ne kadar da yakışıklı bir korsan ya.
Ay evet ya.
Şurası. Nasıl yüzüme bakmak istiyorum şu an.
Tamam.
Bakmak mı istiyorsun?
Bakalım.
İçeriden aynamızı getir anneciğim. Beyaz ayna, içindekileri çıkart. Evet bitti Aliş.
Hı hı.
Bir aynan gelsin bak bakalım. Nasıl oldu arkadaşlar? Benzedi mi? Dur şöyle <laughs> şöyle tutalım.
Kamerayı şöyle yakından yüzünü çek. Yiğit Ali kameraya bak.
<laughs> Ama bizim kalemimizin ucu kalın. Şu çizgiyi ince çekemedik. <laughs> Tamam sen kalk ablacığım.
Bir dakika şunu birazcık daha şey yapalım.
Evet sıradaki Melek.
Karşıya da daha şöyle kalınlaştıralım biraz.
Ama orayı daha görmedim bile sen. Bence yeterli orası.
Gel bence bak buradan telefondan kendine.
Ha, ayna gelsin sana.
Sinem aynayı getirdi bak.
Gel Melek.
Ben kelebek yaptıracağım.
Evet. Bir bakalım hangisiydi seninki?
Bak
Kelebek
Şu muydu?
yüzündeki yara da dur.
yaptıracağım.
Ayna gelince görürsün şimdi.
Vay.
Sinem getir Yiğit Ali'ye aynayı.
Şimdi Emine şey Melek'e bunu yapacağız.
Hah.
Hadi bakalım yapalım.
Yüzündekini görüyor musun yarayı?
İlk önce siyahları bir geçelim bakalım.
Görüyorum.
Gel babana fotoğraf çekeyim ben seni. Video çekeyim ben seni, gel.
Böyle böyle böyle. Hadi bakalım.
Kılıç al bunu.
Melek'ten sonra ben.
Aynaya getirdin mi?
Evet.
Ben yerim sizi ya.
Ben böyle konuştum.
Var ya. <laughs>
Ben şöyle.
Merhaba.
Evet yani biraz acemilik var tabii ki. Ama yapacak bir şey yok yani. Olduğu kadar.
Merhaba, bugün çok bir şey oldu.
Elimizi alıştıralım.
Ben bir korsan tarafından kaçırıldım. Şimdi sana korsanı göstereceğim. Ama çok korkunç.
Şey böyle oynayamayan gelin yerim dar dermiş ya.
Seni de kaçırabilir.
Şimdi kalemlerimin ucu kalın. <laughs> Anladın mı? Yani istediğim şekli veremiyorum.
Benziyor ama şey yapıyor yani.
Ay şu altı çok zor.
Yüzünde yara izi de var. Bakın yanmasın
Bizim de pembe beyaz olmaz ya ışık.
Nasıl olmuş? Harika bir korsan. Korsan mı yoksa çakalı mı çünkü bilemedim.
Şu nokta nokta orta.
Şş, ama evet, korsan kaçırıyor gençler
Beni kaçıracak.
Siyah bitti mi?
kızı.
Bitti. Şimdi sana hafif böyle kenarda pembe diyor ama bende pembe yok.
Help me. Help me. Help me.
Hafif şöyle kırmızıyı yavaş yavaş yapacağız.
Erkekler yasaklanan sahne. Help me. Erkekler yasaklanan sahne.
Yasaklanan kaçırılma sahnesi.
Help me. Help me. Yardım edin. Anne çok kaşınıyor da kaşınmıyor.
Sinem aynayı buraya getir de Melek az sonra bakacak ya.
Şey, git ıslak mendil getir de temizleyelim hadi.
Birazcık böyle.
Ama şey, boya şey olur. Kaşınıyorsa her yerini boya.
Ben şöyle kutuya bakayım.
Bir daha aynaya bakayım. Bakayım aynaya bir daha.
Sileceksin mi hemen Ali?
Yok. Bakacağım aynaya bir daha. Hı.
Bir daha bakayım. Şey var. Bu ne?
Ben çok mu anne?
Aa, beyazın izi çıkmıyor mu? Ya ben bu kalemleri yeni aldım da kullanmadım yok. Çok az çıkıyor beyaz.
İşte az çıkıyor orada biraz. Güzel.
Acıyor mu ablam? Acıyor söyleyebilirsin. Çok bastırmamaya çalışıyorum ama.
Pembe oldu anne. Karıştı pembe.
Tamam, pembe olsun zaten.
İstersen abla kırmızı yap hepsini, sıkıntı yok. Ya da farklı renkte olabilir.
Farklı renk oraya ne yapsak? Sarı olur mu ki acaba? Dur bir sarıyı deneyelim. Evet, bence sarı daha güzel.
Arkada evine de var.
Vallahi göründüğü kadar kolay değilmiş. Değil mi?
Ama benimki.
Böyle el alışması gerekiyor. Evet. Sinem bunun dudağı da kırmızı. Bu kırmızı boyayacak mı bakayım mı? Evet, boyuyor. Bir az az aç birazcık. Bunu yalnız bak az sonra hemen silmelisin dudağındakini, tamam mı?
Ha.
Neden? Biliyorsun herhalde. <laughs> Dur dur. Evde bürgü oldu. Allah'ım yarabbim.
Gözüm şurası çok acıyor.
Tamam oldu, bitti seninki. Ha, siyah şeyler varmış bak, kimse demiyor.
Bakayım anne. Ya.
Dur dur. Şu kırmızıların üzerine benekleri var.
Benekleri var.
Çok çirkin.
Çok çirkin.
Çok daha yuvarlak yapsana şurasını anne.
Artık çok geç Sinem. Bu kadar, tamam. Bu kadar. <laughs> Dur şöyle tutalım da baksınlar bir. Hı. Ekrana bak. Evet. Yani biraz daha böyle yukarıdan
Benzememiş.
Evet.
almalıymışım ya. Neyse, onu düşünemedim.
Bu ne ya?
Evet.
Evet arkadaşlar. Emre'cim yaptırmak ister misin? Gel birazcık karalayayım yüzünü. <laughs> Gel gel karalayayım senin yüzünde.
Ben, ben. Valla ben kendime bakmak istiyorum.
Sana da kedi mi yapalım, gel. Kedi kolay ya. Bak en kolayını en sona bıraktık. Dur. Bunu herhalde yaparız.
Beyaz yok.
Şöylece bir üçgen.
Ya bu ne?
Dur tatlım. Simetrik olsun.
Ha dur orasında.
Üçgenlerin içi beyaz.
Ama orada bir şey olmuyor ki. Hepsini yaptım ben.
Beyaz sizde mi kızlar? Heh, alabilir miyim? Tabii beyazımızı da boyarsa boyayacağız. Ha, boyadı iyi.
Ben kendim yapacağım şurasına. Vardı orada değil mi? Vardı işte. Var var şurasında. Değil mi? Vardı. Beyaz. Yoktu.
Beyaz vardı sizde boyamadı ama.
Evet ya, beyaz şey olmuyor.
Ben kendim yapacağım.
Kendin mi yapacaksın?
Evet.
Kaldın yap o zaman sen Sinan.
<laughs>
Ne?
Beyaz Emine'yi boyadı.
Esmer güzel kızımız ya maşallah.
Bana niye olmuyor? Hı, beyaz.
Şöyle dur ablam ismi.
Yok olmuyor. Allah'ım çıldırdım olmuyor.
Kalemlerin ucu gerçekten kalın. Bunları tıraşlamak gerekiyormuş, bilemedik.
Şunu al.
Pisi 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 pisi. Seninki basitti. Hemen bitti. Pisicik.
Geçin üçünüz de böyle.
Hadi gelin yanıma. Yiğit Ali hemen gitti mi?
Evet.
Silmeye gitti.
Ah bu erkek çocukları. <laughs> Oturabilirsin. Yüzünüzü bir gösterin bakalım. Ekrana bakın. Evet. Bence fena değil ya. <laughs>
Miau.
Bay bay arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen.
Bye bye. Evet.
Bay bay.
Abone. Like.